Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama, Kübalı lider Fidel Castro'nun ölümü dolayısıyla taziye mesajı yayımladı. Beyaz Saray'dan yapılan yazılı açıklamada Fidel Castro'nun öldüğü bu dönemde Küba halkına dostluk elini uzatıyoruz denildi. İki ülke arasındaki siyasi ilişkilerin yaklaşık altmış yıldır derin anlaşmazlık içinde ilerlediğinin hatırlatıldığı mesajda bu hususta açılan yeni sayfaya vurgu yapıldı. Beyaz Saray'a geçmeyi bekleyen Donald Trump ise ilk önce sosyal medyada Fidel Castro öldü cümlesini paylaştı. Sonrasında yayımladığı yazılı metinde ise Castro'yu ağır sözlerle andı. Trump, Castro'yu kendi halkını bastıran zalim bir diktatör olarak tanımladı. Açıklamada Castro arkasında ölümleri, hırsızlıkları, akıl almaz acıları, yoksulluğu ve insan haklarının reddini miras olarak bıraktı denildi. Küba kökenli Florida valisi Mark Rubio da Castro için sert ifadeler kullandı. Rubio, Castro ile ilgili sosyal medya paylaşımlarında Kübalı lideri katil diktatör olarak niteledi.